Satranç tahtası. Satranç tahtası karelerden oluşmuştur. 8x8 düzeninde 64 kareden meydana gelmiştir. Satranç dilinde bu kareler beyaz ve siyah olarak adlandırılır. Satranç tahtasının doğru olarak yerleştirilmesi için beyaz karenin sağ alt köşeye gelmesi gerekmektedir. Beyaz kare sağda olacaktır. Sol taraftaki diyagramda tüm karelerin bir ismi vardır. Daire ile işaretli kare B2'dir. Prizma ile işaretli kare E4'tür. Kare ile işaretli kare F6'dır. Sol taraftaki diyagramda tüm karelerin isimleri kendi yerlerinde gösterilmiştir. Ve hatlar. Sıralar. Yataydan. Soldan sağa doğru gider ve sıralarla gösterilir. Birinci yataydaki tüm kareler A1, B1, C1, D1, E1, F1, G1 ve H1'dir. Bir rakamı ile ifade edilir. 5 sayısının bulunduğu tüm kareler 5. yataydadır. Hatlar, dikeyler. Yukarıdan aşağıya doğru iner ve harflerle gösterilir. H hattındaki tüm kareler H1'den H8'e kadar H harfi ile ifade edilir. 8 hattın ve 8 yatayın tümü aynı uzunluktadır. Diagonal A1, B2, C3, D4, E5, F6, G7 ve H8 karelerinin tümü aynı diagonaldedir. Tüm diagonaller aynı uzunlukta değildir. En kısa diagonal iki kareden oluşur. Örneğin A7, B8. En uzun diagonal 8 kareden meydana gelir. Bu uzun diagonalden 2 adet vardır. A1, H8 ve H1, A8.
Başlangıç konumu satranç tahtasındaki taşlar diyagramda görüldüğü gibi yerleştirilmiştir. Bu görünüm beyaz oyuncunun bakış açısından verilmiştir. İlk hamleyi yaparak oyuna daima beyazlar başlar. Beyaz vezirin daima beyaz kareye yerleştirildiğine dikkat ediniz. Sol taraftaki diyagramda satranç tahtası siyah oyuncunun bakış açısından verilmiştir. Yine ilk hamleyi yaparak oyuna beyazlar başlar. Siyah vezirin daima siyah kareye yerleştiğine dikkat ediniz.